Bu silajı nasıl yaptınız Mustafa? Neler kullandınız? Çeşit nedir? Silaj biçimine nasıl karar veriyorsunuz? Mesela tondaki silaja maliyet farkı nedir? Kaç sulama yaptınız burada? Taneleri mi sıkıyorsunuz? Sevgili yetiştiriciler, Muğla'nın Milas ilçesine bağlı İçme köyündeyiz. Ve orada yine çok tatlı, konuşkan, şeker mi şeker bir yetiştirici kardeşimiz var. Mustafa GÜDER. Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba hocam.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz hocam. Hoş geldiniz.
Şimdi bir Mustafa GÜDER benim elime bu yabayı tutuşturdu. Dedi ki sen bununla bize beraber sohbet yapıyoruz. Benim işlerim gecikiyor. Silajı beraber yükleyelim de <laughs> biraz cezalan dedi bana. Ben de yabayı aldım ama şöyle de bir durum var. İyi ki de böyle bir ceza vermiş bana. Yani tek ayak üstünde durma cezası da verebilirdi. Yani eskiden öyle yapılıyordu öğretmenler. Böyle kaliteli bir silaj görme şansımız oldu. Gerçekten Mustafa Güder'in silajı. Bizim bu çekim turu diyelim. Böyle tura çıkıyoruz zaman zaman bu tip olaylar için. MAY Tohum'la beraber. Çıktığımız turdaki gördüğümüz en iyi silaj burasıydı. Bunu gerçek olarak, gerçek bir fikir olarak sizlere söylemek isterim. Bu silajı nasıl yaptınız Mustafa? Bir anlatır mısın yani? Biraz hikayesini dinlemek istiyorum. Neler kullandınız? Çeşit nedir? Bir oradan başlayalım.
Hocam çeşidimiz May Hido.
Evet. Hido çeşidi. Evet.
Hido çeşidi. Tarlamızı ektik.
Tamam.
Yetiştirdik. Gübresini, suyunu zamanında verdik.
Evet.
Belirli gününde makinalarla silajımızı bu şekilde silomuzu gömdük.
Kaç sulama yaptınız burada?
Burada 6 sulama yaptık.
Benim bildiğim 5 diye biliyorum ama 6'da verilebilir.
5, 6, yani bizim buralarda kumsal olduğu için biraz 6, bazen 7 sulama bile yapabiliyoruz.
O yapılabiliyor.
Evet.
Peki ektiğiniz andan itibaren kaç gün sonra silaj biçimi gerçekleşti?
95 gün sonra silaj biçimini gerçekleştirdik.
Peki 95 gün iyi bir gün herhalde değil mi?
Evet.
Yani bazen 100 gün, 110 gün olabiliyor.
O şekilde yani Hido çeşidi 95 günde falan gayet olabiliyor.
Olabiliyor. Peki silaj biçimine nasıl karar veriyorsunuz?
Silaj biçimini
Yani anına, yani bugün yapacağım ben, biçeceğim diye.
daha önceden takip ediyoruz. Süt çıkmadığı zaman biz burada tabiri caizse kırıyoruz ortasında.
Ha, anlatıver. Koçanı koçanı, evet.
Koçanı bakıyoruz. Eğer süt çıkmıyorsa,
Taneleri mi sıkıyorsunuz böyle?
evet, taneler sıkıyoruz. Süt çıkmıyorsa silajımızı zamanında uygulamasını yapıyoruz.
Evet. Peki şöyle bir alalım. Ben böyle bir sıkıyorum. Ben de diyorum ki yani acaba zamanında biçilmiş mi değil mi şimdi diye.
Evet.
İyice sıkıyorum. Suyun damlayıp damlamadığına bakıyorum. Gerçekten bakın defalarca sıkmama ki ben dumbbell'larla da kol idmanı yapıyorum yani güçlü kalabilmek için. Ona rağmen su çıkartmayı başaramadım. Çok hafif bir tabii 3-5 kere sıktıktan sonra nemlenme var ama şunu da söyleyebilirim. Bunu biraz sıktıktan sonra şimdi tane hiç görünmüyor silaj içerisinde veya az görünüyor. Aslında bol taneli bir silaj, onu da hemen söyleyeyim. Çünkü bir ekipman mı kullandınız siz, ne yaptınız?
Büyük makineyle yaptık.
Ne demek o?
Yani büyük patlatması olan makineyle evet.
Patlatmalı olan. Hep yıllardır böyle mi yapıyorsunuz yoksa yeni mi geçtiniz?
Yok, yeni geçiş yaptık.
Neden?
Daha önceki mesela makinelerle yaptığımız zaman içinde tane kalıyordu. Hayvan dışkısından çıkıyor.
Bütün oluyor tabii.
Evet, bütün olarak normal bir patlatma olmuyor zaten.
Patlatma olmuyor. Evet.
Büyük makinelerde büyük makine olduğu için patlatması, taneyi patlattığı için daha iyi verim alıyoruz.
Peki bir hesap yaparsak, şimdi patlatmasız makineyle yapmakla patlatmalı makineyle yapmak arasında bir maliyet farkı var herhalde.
Evet, maliyet farkı var hocam.
Bunun mesela tondaki silaja maliyet farkı nedir? Her bir tona.
Ya her bir tona mesela büyük makineyle yaptığımız zaman direkt evi teslim ediyor.
Evet.
Onun maliyeti 40 kuruşlarda falan değişiyor yaptığımız zaman.
Tona maliyeti.
Tona maliyeti.
Öteki türlü yaptığın zaman
Öteki türlü yaptığımız zaman mesela 15-20 kuruşlarda oluyorsa artı bunun kendi nakliyen var.
tamam ara.
Onları da koyarsanız içine.
Ha.
Yani 20-25 kuruşlarda olur herhalde.
Fark var. Tonda 20 kuruş.
Evet.
Mesela silajı diyelim ki
Yani arasında fazla bir fark kalmaz herhalde. 10-15 kuruş bir şey kalır herhalde.
tamam silajı bugün için 200 liraya mal etsen biri 220 lira, biri 200 liraya mal olmuş oluyor.
Evet. Aynen.
Doğru mu?
Doğrudur.
Satın almadan bahsetmiyorum. Paket silajlar pahalı da yani bu tip onlar zaten konuşmuyoruz.
Evet, onlar zaten pahalı hocam.
O zaman peki fayda ne gördün? Hani tamam gözle bir fayda gördün. Onun dışkısına çıkıyordu.
Evet.
Bunda da çıkmıyor. Peki onun dışında mesela sağlıklı olabilir, verimli olabilir. Yani böyle sana fayda var mı yoksa
Fayda derken şimdi silajı görüyorsunuz zaten.
silaj altın mı yani?
Herhangi hiçbir şey yok.
Sofraya ikramlık olabilir yani.
Diğer türlü iyi kıyılmadığı için paflanma yapıyor.
Ha, ince kıyılıyor.
Yani şimdi
Şeyde. Taneyi küçük, taneyi ezebilmek için.
diğer makinelerde mesela bu şekilde kıyım yapılmıyor zaten. Bu standart kıyım yapıyor.
Doğru.
Diğerisi mesela büyük kıyım yapıyor.
Küçük kıyıyor, buyu dengesiz kıyıyor.
Bazen dengesiz kıyım yaptığı için paflanmalar oluyor mesela.
O ne demek paflanma? Yani yöresel bir şey.
Yani küf.
Ha, küfüremesi oluyor.
Evet, küf.
Tamam. Tamam, şimdi oldu. Pamukçuk gibi.
Evet.
Öyle yapıyor. Peki verimde bir fark oldu mu? Hayvanların süt veriminde fark var.
Süt veriminde fark var tabii.
Yani seni diğerine göre arttı mı azaldı mı?
Diğerine göre fark var. Evet. Artıyor.
Artıyor bunda. Ben tabii böyle silajları gördüğüm zaman şöyle mutlu oluyorum. Bir tane çok güzel homojen. Bakın elim kurudu ve bembeyaz oldu.
Evet.
Şöyle beyazlama meydana geldi. Görüyorsunuz.
Evet.
Bu nişasta şurada gözüken. Yani tane az görünmesine rağmen iyi dağıtıldığı için, iyi biçildiği için bakın şu beyazlamalar.
Evet.
Nişasta birazdan yönetmen arkadaşlarımla rica edeceğim. Yakından çekecek elimdeki beyazlamaları.
Evet. <laughs>
Böylece göreceğiz. Parça büyüklüğü de gördüğüm kadarıyla herhalde 2 ya da 2 santim biraz üzerine ayarlanmış biçim, teorik biçim uzunluğu. Bu mısır silajlarında parça büyüklüğü geviş getirme açısından çok son derece önemli. Bunu ancak ne yazık ki böyle patlatmalı makinelerle sağlayabiliyoruz.
Evet.
Geleneksel makineler bunu sağlamıyor. Çünkü onlarda patlatma olayı olmadığı için taneler diri kalmasın diye ince bir kıyım yapılıyor. Tamam, bu kötü değil silaj kalitesi açısından ama ince kıyım yapıldığında da ister istemez yine taneler bir şekilde kaçıyor. Böyle bir dezavantaj var. İkinci dezavantaj da Çokça bugünlerde duyduğum, tabii hava sıcaklığında da bunda etkisi var. Şu mevsim gereği ona bir şey diyemiyorum. Bu tip işletmelerin en büyük şikayetlerinden bir tanesi bizim süt yağımız niye böyle? Hatta bugün bir işletme duydum, 2.8'lerden bahsediyor. Birisi 3.1 dedi süt yağını 3 yüzde olarak. Bunlar tabii bir Holstein'ın normal şartlarda verebileceği süt yağları değildir. Bir Holstein normal şartlarda eğer beslenmeniz dengeliyse %3,5'un altında kolay kolay süt yağı vermez. 3,7'nin üzerinde de çok vermez. Holstein süt yağı %3,5-3,7 arasındadır. Ama işte silajınız çok ince kıyılmış ki bugün gördüğümüz silajlar patlatmalı makinelerle yapılmayan silajlar yaklaşık yarım santim, hatta yarım santimin altına düşenler de vardı. Tabi böyle bir malzemeyi bir hayvanın geviş getirme katsayısı 2 ise şu şekilde 2 santim parça büyüklüğünde kıyılmış patlatmalı makineden geçmiş bir silajın geviş getirtme uyarı katsayısı yaklaşık 2 katı civarındadır. Bu da ister istemez geviş getirmeyi artırdığı için böyle silajlar veya ötekinde azalmaya neden öteki gibi azalmaya neden olmadığı için hayvanların daha fazla tükrük üretmesine, üretilen tükrük de işkembenin daha iyi asitliğinin giderilmesine yol açıyor. Öyle olunca da süt yağları artıyor veya ötekinler kadar düşmüyor, daha yüksek durabiliyor. Gerçi Mustafa'ya ben sordum. Sen herhalde özel çiftlik sütü olarak alınmadığı için süt yağı ile ilgili bir bilgi yok ama hani şikayet de gelmiyor herhalde.
Evet. Biz normal merkez... Hayır, herhangi bir şikayetimiz yok.
Öyle bir şikayet de gelmiyor. Kendisi en kısa sürede bunu merak etti. Ölçtürebilirse ölçtürecek.
Evet.
Böyle bir silaj yapmış. Bir de burada açmam gereken konulardan bir tanesi de şuydu. Birazdan başına da zaten göreceğiz. Sinekle ilgili bir konu. Buzağların mı? Öyle bir şikayetim ne oluyor?
Buzağların.
Bir an onu da biraz bahsedelim.
Evet. Geçen yıl mesela buzağlarımızda sinekten dolayı gözlerinde mikroptan dolayı beyazlama oldu.
Evet. Beyazlama oldu. Bunlar körlendi mi sonra? Kör oldu mu?
Hayır, kör olmadı.
Kör olmadı.
Veteriner tedavisiyle geçirdik yani, bir sıkıntımız olmadı.
Tedavi yaptınız. Bir de bunda da şunu açıklamam gerekiyor. Malum şu an yaz aylarındayız. Bizim üzerimizden, kıyafetlerimizden belli yaz oldu. Şimdi sinekler kendileri pink eye dediğimiz, yani pembe göz hastalığı dediğimiz bir hastalığa neden oluyor. Bu büyük hayvanlarda da olabilir, düvelerde de olabilir, ineklerde de olabilir ama bu hastalığa buzağları dirençleri zayıf olduğu için daha yatkınlar. Buzağlar da o yüzden şikayet ediyor.
Evet.
Bu hastalık sonucunda başta gözyaşı akıntısı, göz beyazında kanlanma ile başlıyor ve ardından eğer sinek müdahalesi devam ediyorsa ve tedavi yapılmıyorsa bir süre sonra beyazlama ve daha da tedavi edilmiyorsa körlenme meydana geliyor. Bu Olay geri dönüşümsüz de olabiliyor. Peki bunun çözümü ne? Evet, tedavi yapılmış. Antibiyotikle herhalde göz damlaları verildi, değil mi?
Evet. Göz damlaları aradı.
O şekilde bir tedavi yapılmış ama öyle atlatmışlar ama kesin çözümü de sinek mücadelesi yapmak. Her gün sinekle uğraşmak gerekiyor. Başka da bir çözümü bu anlamda yok. Var mı silajla ilgili? Bu arada buzağı da konuşmuş olduk.
Evet. Silajla ilgili silajımız zaten görünüyor.
İlave etmek istediğim bir şey. Çok teşekkür ederiz. Yeni bir programda görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz hocam.